Tüm muhalefet bulamıyor. Biz seni bulduk. Rahmetli baban bize yüzde yüz, yüzde yüzde elli işçiye, çiftçiye sahip çıktı.
Allah razı olsun.
Yolun açık olsun. Bak geri dönme, kimseye teslim olma.
Amin, amin. Amin. Tabii. İnşallah.
Allah'ın izniyle gelecek iki bin sekizde de vallahi bu ülkenin başına sun.
İnşallah.
seksen bir vilayeti tek tek dolaş.
İnşallah. İnşallah.
Bürokratlarını iyi seç. Yeter ki tek başına yürü.
İnşallah.
Bu millet senin hakkından gelecek, emin ol.
İnşallah. İnşallah öyle yürüyoruz.
O kar tozağı, o kar tozağı, o dağdan, o kar tozağı dağdan yürüdüğü zaman azopa azopa yürüyor ama aşağı doğru geldiği zaman topluya topluya geliyor. Kimse kolaylıkla bir yere gelmiyor. Onun için o kar tozağı sonra top olacak.
İnşallah.
Sen yeter ki kimseye teslim olma, biz sana güveniyor bu millet.
Allah razı olsun.
Yani siz işçiye çiftçiye sahip çıktınız.
Tabii.
Bu ekonomi gitti, battı, yerle bir oldu.
Tabii. Öyle.
Bugün benim maaşım geçen sene on dokuz çuvalın alıydı, şimdi alıyor on çuvalın.
Aynen öyle.
Bir daha sene alacak beş çuvalın.
Tabii. Tabii.
Yani bize sahip çıkın, bu ülkeye sahip çıkın.
İnşallah tabii. Onun için çalışıyoruz.
Allah Allah aşkına diyoruz size, bak gerçekten bu ülkeye sahip çıkın. Bir Allah'ını seven, bir vatanını seven bu ülkeye sahip çıksın. Bu millete sahip çıksın.
Tabii. İnşallah.
Bu iş öyle diye ben boşatacağım diye. Bir dakika. Bu iş öyle boşatacağım diyor. Ee, bir dakika. Ee, bu iş öyle ki boşatacak Suriyelileri, yabancıları boşatsınlar. Kendi ülkemizden bizi nefret ettiler. Kendi, biz nereye gideceğiz? Bizim gidecek yerimiz de yok.
Allah korusun. İnşallah.
Sana başarılar diliyorum.
Allah yardımcımız olsun.
Allah yolunu açık etsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Amin.
Ben gene yanındayım sen. Ben gene yanındayım. Yeter ki bu milleti bırakın. Gelecek seçimde de çok az kaldı. Bak dört sene var. seksen bir.